Ula benim çılgın teyzem şimdi buraya mı geliyor?
Helal lan. Sedat. Ne oldu lan?
Osman Kanat komutanım anası buraya mı geliyor?
He öyle dedi. Buraya geliyormuş. Ne olmuş ki?
Sen hiç telefonda onunla müreşref oldu mu Sarı Hoca?
Ya müşerref demeye çalışıyor hocam. Hani telefonda konuştun mu gibilerinden.
Allah Allah. Anladık anladık. Yok.
Hoca, şu kadarını söyleyeyim. Çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Bu kadın adamı 800 kilometre uzaktan oyabilme gücüne sahip. Uzun menzilli tehlikeli yani.
Allah Allah.
Ya bana her defasında battaniyeleri, nevresimleri ince ince soruyor abi. En son ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Devlet kışın yemeklerinize kelle biberle kuyruk yağı katıveriyor mu dedi.
Hatırlıyorum. Devlet dedi.
Tamam işte oğlum. Saffet'le tanıştırırız onları, olur biter.
Pişt! Bucuk ses sesle konuşmasana Mihri. Ya arkadaşlar, bakın gerçekten durumun ciddiyetinin farkında değilsiniz.
Değil miyiz?
Bana ne canım? Osman komutan kendi düşünsün.
Hayırlısı bakalım.